Söyleme söyleme, izliyorum ben o diziyi. Michael ölüyor değil mi? Tamam söyleme söyleme tamam. Ölüyor değil mi Michael? Niye söylüyorsun lan öldüğünü?
Abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Abi ıslak mendil var mı ya?
Var kardeşim, vereyim. Al kardeşim.
Abi sonunda ıslak mendil veren birisi çıktı ya.
Yenge conta yalama olmuş. Ne yapıyorsunuz? Üzerinde mi zıplıyorsunuz bunun ya? Nutella'dan yedim biraz.
Orospu çocuğu Berk hala paramı vermedi amına koyayım. Berk güzel kardeşim, tam senden bahsediyordum.
Dayan yenge dayan.
Suyu geldi, yetişemeyeceğim.
O halde B planı.
Yaklaşmayın, keserim çocuğu.
Bırak çocuğu.
Sen kimsin lan?
Süpermen.
Abi bokunu yiyeyim, bırakma yer bu beni.
Tamam, ben ay sonu üyeliğimi iptal etmek istiyorum zaten.
Peki efendim.
Hadi bir şansı hak ediyorsunuz ama.
Yardım lazım mı?
Yaşar abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Bana mı yürüyorsun oğlum?
Kalktım kalktım.
Vallahi herif paraya para demiyor. Ne diyor? Money. İngiliz adam ne yapsın?
Hakan Bey beni baştan yaratın.
He? Çok güzel oldu.
Bu mu yani?
Gel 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 gel.
Bu burada olmadı ya. Bence de olmadı. Ne yapacağız? Ver. Al. Ya da iyi bu burada ya.
Anasına avradına söveceğim be. Ay. Merhabalar Dedaş.
Alo.
NASA'nın açıklanamayan dosyaları devam ediyor.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım, S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır. Yeter be! Sus artık!
Aramadığım yer kalmıyor sen.
Fark yaratan bir tarz olsun Mustafa.
Aklımda çok güzel bir şey var.
Mustafa'nın da selamı var sana Sina. O kim anne ya? Ya yok mu sekiz bayram önce gittik Rümeysa teyzenin kuzeninin yeğeninin oğlu.